Dizlerim ağrıyor mu abla hala?
Ağrımaz mı? Yaşlı işte.
Ay ama abla sen de fazla abartıyorsun. Ben olsam ben de tüyerim valla. Bir gün böyle bir dakika sana gelivereyim dedim. Sonra bir baktım senin perdeleri asarken buldum kendimi.
Nasıl makbule geçmişti ama ben de o kadar perdeyi nasıl asacağım diye düşünüyordum. Zil çaldı, pat karşımda sen. Ay nasıl da sevinmiştim.
Ben de ben geldim diye sevindin sandım valla. Meğerse senin amacın başkaymış. Neyse ödeşiriz bir gün.
Ödeşiriz ödeşiriz. Hem ben işten kaçmam ki. Genel temizlik yaptığım bir gün beni ara, ben geleyim. Oh böyle ikimiz birden yarım günde bitiriveririz. Sonra da yorgunluk kahvesi içeriz. Hem yanında lokum da getiririm.
Getir getir. Lokumsuz olmaz. Şöyle ben de yanına güzel bir mozaik pasta yaparım.
Ah.
Yanına şöyle güzel bir de çay demledik mi? Oh mis.
Dur kız dur, daha işe başlamadık, senin şeker düşüverdi. <laughs>
Basri ya, nereden aklına geldi camiye gidip dinlenelim demek? Vallahi helal olsun ha. Hoşuma gitti, ruhum huzur doldu. Sağ ol. Ama bir taraftan huzursuzum Basri. Huzursuzum çünkü işimizi yapamadık. Saat kaç oldu? Haber yok. Akşam kanalına götüreceksin. Ne götüreceksin Basri?
Allah kerimdir abi ya. Bir şeyler çıkar, haberler buluruz ya buralarda.
Ne çıkar ya? Ne çıkar ya? Nerede çıkar? Ne çıkar? Çıkar. Çıkar çıkar. Ne çıkar abi? Kalkın kalkın.
Ay abla buralarımda valla toz falan yokmuş ha. Ay. Hiç tozlanmamış biliyor musun? Abla. Ay abla ben orada kendi kendime konuşuyorum. Hiç beni duymuyorsun vallahi ha.
Ay duymadım duymadım. Ne dedin?
Diyorum ki hiç toz moz yok. Baksana bezde de hiç toz yok.
Ay maşallah maşallah, her yer tertemiz tertemiz.
Ay maşallah vallahi. Biz olsun yine de temizleyelim de. Yine de ne olur ne olmaz tertemiz olsun.
Tabii tabii.
Salam alaikum, sisters.
He?
Aleyküm selam.
Ve aleyküm selam sisters. Kız sisters ne ki?
Sisters. Kardeş demek herhalde abla. Aman ne bileyim ben İngilizce bilmiyorum ki ben. İngilizceyi bizim kız bilir. Ben sadece ok demeyi biliyorum.
Ben kılmak, prayer. I mean namaz, namaz.
Kıl kızım kıl sen kıl. Biz sonra yaparız işimizi, sen kıl namazını. Allah kabul etsin.
Abla, kadın ne bilsin? Öyle mi anlatılır? Bak şimdi ben senin cümleyi böyle işaret diliyle hemen çevir vereceğim.
Hadi çevir sen onu, hadi.
Sen kıl ok.
Okay. <laughs>
Ha, ok ok.
Biz bekleriz ok.
Ok ok.
Okay. Okay. Thank you.
Aferin sana. Ay maşallah pek de güzel. Acaba ne zaman Müslüman oldu? Hangi ülkeden geldi? Evli mi bekar mı? Çoluğu çocuğu var mı acaba?
Ay aman abla sen de pek meraklısın. Biz en iyisi bu kardeşimizi alalım eve götürelim. Heh.
Heh.
Hem misafir ederiz hem de ben bir güzel Türk çayı demlerim. Türk çayını içerken de senin sorularının cevaplarını öğrenirsen.
Hay aklında bin yaşa. Ay eve alıp götürelim en iyisi. Hadi o zaman sen Ravza'yı ara da bize yardım etsin.
Sevgili izleyiciler, şu anda bir caminin içerisindeyiz ve arkamda görmüş olduğunuz alanda burada hanımefendiler Ramazan ayına hazırlık yapıyorlar.
Ne konuştuğumuzu çevirsin.
Evet, onlar temizlik yapıyorlar. Ramazan ayı 11 ayın sultanı başladığında bu camilerin hepsinin tamamen temizlenmesi için gördüğünüz gibi bir temizlik, bir heyecan var. Neler hissediyorsunuz?
Bizim mahallemizin camisi burası. Biz gönüllü temizliyoruz. Siz burada ne yapıyorsunuz kardeşim?
Siz neler söylemek istersiniz?
Mahallemizin camisini gönüllüce temizliyoruz işte.
Ama buradan bir haber çıkmaz ki böyle gönül. Neyse.
Sister kardeş.
Efendim.
Sen İngilizce biliyor musun?
Biliyorum.
Şu kardeş var ya.
Evet.
Heh, biz onu evimizde misafir etmek istiyoruz da.
Evet.
Sen bizim söylediklerimizi bir çevir versen de evimize davet etsek.
Evet evet çeviriver sana zahmet.
Hello.
Hello.
Welcome. How are you?
Thank you. I'm fine. What about you?
Thank you. What's your name?
My name is Rebecca.
Rebecca'ymış adı. Çok iyiyim diyor. Halim baktı. Where are you from?
I'm from Argentina.
Arjantinlimiş bu, Arjantinli.
Arjantinli mi?
Maşallah.
Arjantin nere kız? Aman ne bileyim.
Çok uzak.
Maşallah maşallah.
Çok uzak.
Sen söyle de bizim eve gelsin. Çay içelim çay.
Çay çay.
Heh.
Biz de hakikaten böyle değil midir? Biz misafiri severiz, evde ağırlamak isteriz. Dışarıdan gelmişse, hele yeni Müslüman olmuşsa çok kıymetlidir bizim için. Peki bir muhabirin, bir kameramanın haber araması içerisinde camideki temizlik dikkatlerini çeker mi onu bilmiyorum çünkü caminin görevlileri ve gönüllüleri zaten bu işi yaparlar. Peki bizim bugün hikayemiz ne? Biz namazda edilen duaları soruyoruz. Peki sorumuz şimdi size. Namazda nasıl dualar ediyorsunuz? Namazdaki dualarınız nelerdir?
Elemtere'den başlıyorsun, sonuna kadar gidiyorsun.
Namazda okunan dualar başlığı altında Elemtere'den başlayıp sonuna kadar gidiyor.
Sırasına. Evet. Evet.
Doğru, doğru.
Sırasına.
Tabii ki. Anlamlarına vakıf mıyız?
Salli, barik, subhaneke, namaz olan değil mi?
Evet.
Ettehiyatı. Bunlardır.
Evet, doğru. Anlamlarını az mı biliyoruz yoksa bazılarını unuttuk bile mi?
Yani aslında biliyorum da unuttum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Allah anlamlarını hatırlamayı, ona göre idrak edip namaz kılmayı, ibadet etmeyi nasip etsin hepimize.
Amin amin. Ya namaz okuyoruz ama aslında normalde biliyordum da şimdi çıkarmayacağım herhalde ya.
Değil mi? Şimdi namazda edilen dualar bölümümüz bu. Hatta biz bunu şöyle hikaye ettik. Bir gayrimüslim ama artık Müslüman olmuş. Ondan sonra namaz kılıyor. Diğerleri onu izliyor. Hikaye camide geçiyor. Böyle bir konumuz vardı bizim. Namazda biz onun okuduğu Rabbena atina
Atina fit dünya, Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fit dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve kına azabennar. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Amin demek lazım. Bu dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver bize diyoruz.
ya. Amin inşallah.
Rabbim iyilerle karşılaştırsın.
Allah razı olsun.
Namazlarımızı katında kabul etsin. Arife günü duaların en kabul olduğu günlerdendir. Bayramın birinci günü duaların kabul olduğu. Cuma gününde belli bir saat var duaların en kabul olduğu gün. Saatler var. Rabbim katında kabul edenlerden eylesin.
Amin.
Bu dünyada ibadetlerimizi yapalım. Bunun yanında iyi insan olalım.
İnşallah.
Kimsenin hakkını yemeyen, güler yüzlü olan, bir yetimin başını okşayan, herkese iyi davranan iyi insanlardan olmayı Rabbim nasip etsin.
Amin.
Bu azalarımız, gözümüz, kulağımız, dilimiz, elimiz, ayağımız hep hayra çalışsın inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Oldu. Allah'a emanet olun.
Gâle Rabbi şahli. Gâle Rabbi şahli.
Hangisi bu?
Gâle Rabbi şahli. Sadr ve yessirli emri varlul ugdeten min lisani yefkahu kavli.
Bunu herkes bilmiyordur ama sen bir tahiyyat okusana, Subhaneke okusana.
Subhaneke.
Hı hı.
Hadi oku bakalım. Adın ne senin?
Sübhaneke Ensar.
Ensar şimdi bize bir Subhaneke okuyacak.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Teşekkür ederiz Ensar. Namazda okunan duaları konuşuyoruz.
Çok güzel. Ben namazda okunan dualardan Hazreti İbrahim'in duası olan Rabbena Firli duasını her okuduğumda içim ürperiyor. Hem İslam alemine, hem anneme, hem babama, hem kendimi dahil ederek, hem tüm ümmeti dahil ederek dua ediyor olmak ve bunu günde 5 vakit yapıyor olmak benim çok hoşuma giden ve sevdiğim, normalde de okuduğum dualardan biri.
Elhamdülillah.
Duaları mı sayayım ya da sureleri mi?
Şöyle duaları saymaya da hacet yok. Aklıma şöyle geldi. Her bir ayeti kerime okunduğunda, birebir Fatiha okuduğunda belki vahiy bir daha gerçekleşiyor. Evet, bugün peygamberimiz aramızda değil. Biz peygamber değiliz ve biz vahye muhatap değiliz. Ama Kur'an'ı bu ağzımızla, dilimizle, yüreğimizle söylemiş oluyoruz. Bir manada bir nurlanma yaşıyoruz. Hissedebilene ama.
Evet, gerçekten onu dediğim gibi bazı dualarda da, bazı hissiyatlarda da, mesela ben bunu kendi adıma Hacı Bayram'da çok fazla yaşıyorum. Yani böyle çok maneviyatımın farklı düşüş olduğu noktalarda buradaki teyzeleri, mesela ben İlahiyat Fakültesi öğrencisiyim. Hani orada öğrendiğim öğretiler var, farklı dualar, dediğim gibi farklı hocalarımdan tavsiyeler duyuyorum ama bazen inanın burada bir teyzeyle sohbet ettiğimde onun halk arasından etmiş olduğu dua benim içerime daha fazla işliyor. Yani kendimi daha farklı hissediyorum.
Yaşanmış dua.
Evet hani ata dini, evet hani öğretiliyor, hani bazı kesimler için o yargılar değişmiyor. Benim düşündüğüm şey de o teyzenin düşündüğü şey aynı olmayabiliyor.
En önemlisi de şu galiba. Biz Kur'an'ı okurken anlamını bilmeyi ihmal ediyoruz. Bazıları da anlamını bilmiyorsam niye okuyayım diye çekiniyor. Halbuki anlamı da öğrenmek lazım. Anlamı anlamıyorsak da okumak lazım. O Kur'an şifadır, o Kur'an hüdadır, o Kur'an iyidir, iyi gelir insanlara. Manen dedik ya, burada Efendimiz'e temas etmiş bir mekan var mı aslında? Yok. Yok. En fazla 1400'lü yıllardan itibaren bina olmuş mekanlar ama manevi bir hava nasıl hissediyoruz burada kılınan namazların hürmetine?
Tabii ki. Gerçekten burası Ankara'nın ayrı bir atmosferi gibi, dediğim gibi hani ben kendi kendime de dua edebilirim, birinden daha da istiyor olabiliyorum ama burada bir teyzeyle sohbet ettiğimde onun bana böyle farklı bir dua ediyor oluşu beni daha farklı hissettiriyor.
Duaların, Kur'anların.
O manevi duyguyu hissedebiliyor olmak için gerçekten <laughs> ilk Ankara'da adım attığımız yerlerden biri bu.
İlk yerlerde.
Elif Mila.
Mira.
Mira, tamam, ismini anlayana kadar zaman geçirdim, özür dilerim. Ben de Selman, nasılsın?
İyiyim.
Sana Elif diyebilir miyim?
Değil.
Elif bize hangi duayı okumak istersin?
Allahümme.
Allahümme, evet. Salli barik duaları Elif'ten dinliyoruz. Buyur Elif.
Allahümme ve bihamdik ve teala cettik ve la ilahe gayrük.
Ha, Subhaneke'yi oldu bu. Subhaneke Allahümme. Hadi baştan başlayalım.
Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve teala cettik ve la ilahe gayrük.
Bir tanesi eksik ama doğru ve çok güzel. Elif, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veladdallin. Amin.
Amin. Peki bunun anlamını öğrendin mi?
Öğrenmiştim ama şu an pek hatırlayamıyorum.
Şu an hatırlamıyorsun. İsmin ne senin?
Ayaz.
Ayaz. Ayaz şimdi bu kameraya bakıp söz veriyor. Ayaz inşallah bir daha biz onunla denk geldiğimizde Fatiha'nın anlamını biliyor olacak.
Söz veriyorum.
Haydi inşallah. Anlamını bilirse başkalarına da anlatacak ve böylelikle namazlarını da okuyacak. İnşallah hiç bırakmayacak. Ayaz, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Allah razı olsun. Biz bunu yayınlayabilir miyiz Diyanet TV'de?
Hiç sıkıntı yok.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz bunu yayınlayabilir miyiz?
Ederim. Tabii ki teşekkür ederim. Ben memnun oldum.
Allah razı olsun.
Yayınlayın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Biz bunu Diyanet TV'de ekrana getiririz müsaadeniz olursa.
Tabii tabii tabii, ne demek.
Biz bunu yayınlayabilir miyiz Diyanet TV'de?
Tabii ki.
Baban adına da sen izin verir misin?
Tabii ki.
Annen adına izin verir misin?
Herkesin için.
Ve biz Ramazan ayının hemen sonrasında bu kez yeni bir bölümle namazda edilen duaları içeren bir bölüm hazırlamaya çalıştık sizler için. Ve oyuncularımız malum yeni Müslüman olmuş, ihtida etmiş birinin hikayesi üzerinden namazda edilen duaları anlatmaya, aktarmaya çalıştık. Aslında bunun röportajını yapmak çok zor. Nasıl yani? Namazda edilen dualar mı? Salli, barik, Fatiha, işte zanlı sureler söylenebilir, uzayabilir. Çocuklara biraz röportajlarda okutmaya çalıştık. Büyüklerle <laughs> bunu çok yaşamasak da anlamlar konusu bir kez daha karşımıza çıktı. Bize Rabbimizin gönderdiği ayetlerle beraber ve sonra dualarla, Efendimiz'den de gelen dualarla beraber anlamlarını bilmek çok önemli bir vazife. Ama Rabbim Kur'an'dan, imandan ayırmasın. Biz programın çekimi sırasında bir muhabiri canlandırdık. Camide yapılacak temizliği haberleştirmeye çalışan, olağan bir şeyi alelade gibi göstermeye, olayı biraz olduğundan farklı göstermeye çalışan. Bunu hiç yaşamıyor muyuz? Maalesef hep yaşadığımız şeyler.
Bunlar hayatımızın her yerinde olan, zaman zaman hepimizin durup da düşündüğü, üzüldüğü hadiseler. Rabbim milletimizi ehli imandan, Kur'an'dan, sünnetten ayırmasın. Yanlış yoldan çıkarmasın. Durup dururken şaşırtmasın. Çünkü insanlar bir anda şaşırmaya, bir anda yanlış yola sapmaya, yanlış düşünmeye ve yanlış uygulamaya o kadar hazırlar ki, birileri de bunu hızlandırmaya o kadar nazırlar ki, hal böyle olunca bir kez daha Niyaz programının ne kadar mühim bir iş yaptığına şahitlik ediyoruz. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Duadan zırhımız kabul olsun, güçlü olsun ve bizi türlü kötülüklerden korusun. Bir sonraki bölümde biz yine sizi size hatırlatmaya devam edeceğiz. Esselam, esselam.
Allah'ım, bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver. Bizi ateş azabından koru.